Herkese tekrar merhaba. Bugün beraber Frederic Malle'den Musc Ravageur isimli parfüm hakkında konuşuyor olacağız. Bu arada dekantı Berkay abi vermişti. Buradan ona sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Onunla Sadonaso ve Musc Ravageur'u konuştuğumuz bir videomuz vardı. Ona da göz atabilirsiniz diyelim. Şimdi şunu söyleyerek ama videoya başlayacağım. Çok hızlı bir başlangıç oldu ama. Şimdi bu parfümü seven bir insan Sadonaso'yu da beğenebilir diyorlar. Katılıyorum ama benim bir fikrim daha var. Xerjoff'un Empyrean isimli parfümünü beğenen, kullanan bir insan Musc Ravageur'u da beğenecektir diye düşünüyorum ben. Ve ikinci söyleyeceğim şey ise bu videoda parfümü hem tenimden hem de kağıt üzerinden anlatıyor olacağım. Çünkü tenimde mesela narenciyeler asla ortaya çıkmıyorken, lavanta bile esamesi okunmuyorken kağıtta o notaları daha rahat, daha keskin, daha belirgin bir şekilde hissedebiliyordum. Şimdi kağıttan bahsedecek olursak şu üst notaları görüyorsunuz ya, hepsi var. Ne demek istiyorum? Burada mesela ben kokladığımda baştan sona animalik, baharatlı bir parfüm olduğunu aklımıza tutalım. Hem tenimde hem kağıtta. Ama kağıtta böyle narenciyeli kedi tüyü gibi geliyor. Daha yumuşak bir koku, daha hafif bir koku, daha genel beğeniye de oynayabilecek, genel kullanımı da daha rahat olan bir parfüm diye düşünüyorum. Zamanla o baharatlar iyice ortaya çıkıyor. Özellikle tarçın ortaya çıkıyor. Ve o hayvansılık gittikçe artıyor. Daha da ısınıyor parfüm. Tenimde ise direkt sanki orta notalardan girmişçesine narenciyeler yok, lavanta yok. Özellikle karanfilin ortaya çıktığı, karanfil ve tarçın ikilisinin ön planda olduğu animalik bir vanilya parfümü. Ama bu animaliklik sizi böyle yoracak bir animaliklik olduğunu düşünmüyorum. Daha böyle kedi animalikliği, daha hafif, daha kullanılır. Dediğim gibi daha genel beğeniye oynayan bir animaliklik. Ama yanlış anlaşılma olmasın, bu parfüm genel beğeniye oynayan bir parfüm değil. Sadece kullanımı biraz daha rahat olan bir hayvansı parfüm diyelim. Demiş olalım. Şimdi bu yeni bir seriye başladığımız için bu parfüm kullanan bir erkek nasıl kullanırdan ziyade veya kullanan bir kadın nasıl bir kadındırdan ziyade bu parfümü kullanan bir insan nasıl bir insan olabilir? Genel konuşuyor olacağım. Bir kere soğuk hava parfüm. Yani ben bunu Nisan-Mayıs aylarında bile bir insanın üzerinden alırsam ya da arkasından alırsam olurum açıkçası. Çünkü gerçekten çok sıcak bir parfüm zaten. Onun dışında Böyle kazak parfümü ya. Ama böyle bir kazak değil. Renk olarak daha kaşmir kazaklara çok yakışır bence. Kahverengi ve gri renklerinin de çok güzel oturacağını düşünüyorum. Böyle kazak pantolon parfümü bence. Kazak tayt da olabilir ama kazak pantolon bence daha çok yakışır. Çünkü bir oturaklılık da var içinde. Demiş olalım. Olgun bir parfüm. Yani ben bunu 25 veya 30'dan sonrasına çok daha rahat bir şekilde öneririm. Genç bir insan da kullanabilir mi? Ya 30 da genç de. Hani böyle daha 20'lerindeki bir insan kullanabilir mi? Kullanabilir. Ama benim aklıma gelen ilk şeyi yansıtacak olursam 30 sonrası çok daha rahat, çok daha özgüvenli taşıyacaktır yönünde demiş olalım. Şimdi bu parfüm hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Ama mesela siz benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz. Ha, performanstan bahsedelim. Performansı çok iyi ya. <laughs> Çok iyi yani, kalıyor. Kalıcılığı da çok iyi, yayılımı da çok iyi. Hani bu parfümden kalıcılık, yayılım almıyorsanız yani biraz aldığınız yeri sorgulayın bence. Çünkü gerçekten kalıcılığı da yayılımı da çok iyi olan bir parfüm. Oda dolduran cinsten bir parfüm. Arkada iz bırakan bir parfüm. Kalıcılığı da net 10-12 saati gören bir parfüm. Kumaşta zaten. Yani ben hiç atkıma falan sıkmam yani <laughs> bunu, öyle bir parfüm benim için. Demiş olalım. Parfüm hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Ama şunu bir şey söyleyerek kapatmak istiyorum videoyu. Bu ara çok arttığı için bu yorumlar. Hani ilk ve son kez bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz. Çünkü parfüm zaten böyle bir alan değil. Parfüm çok subjektif bir şeydir. İşte hani parfüme sanat diyorsunuz ya. Sanat tek düze bir şey değildir. Sanat hakkında herkes aynı şeyi düşünmez. Öznel bir alandır, subjektif bir alandır ve hani mesela ben bu parfüme kedi tüyü derim, sen bulut gibi kokuyor dersin. Bu sizin fikriniz, bu benim fikrim. Yani bulutlara baktığınız zaman kimisi kedi görür, kimisi köpek görür, kimisi tavşan görür. Yani o kulak uzunluğu herkese farklı şeyleri anımsatabilir bence. Parfüm de böyle bir alan. Hani ben YouTube'daki izlediğim mesela daha öznel konuşan, daha hani objektif pardon konuşan bir kanal var mesela Türkiye'de. Orada hani çok aynı fikirde olup olmama durumu olmuyor ama genelde parfümü anlatan insanlar subjektif bir şekilde anlatırlar. Daha öznel anlatırlar. Ve mesela bir kanal var, dediklerinin %60 ile uyuşmuyorum ama izlemeye devam ediyorum. Neden? Çünkü fikirlerini merak ediyorum. Çünkü ondan öğreneceğim şeyler vardır diye düşünüyorum. Ha, şuna da değinmiş olayım zaten. Ben bu kanalı açarken parfümden çok iyi anlıyorum diyerek açmadım. Bu kanalı açma sebebim hani burnumu geliştirirken insanlara da fikirlerimi anlatırım. Hitabetim gelişir, işte burnum gelişir diye açmıştım. Ve iyi ki yapmışım. Çünkü hem hitabetimin geliştiğini düşünüyorum hem parfüm, yani burnumun çok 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 geliştiğini düşünüyorum.
Onun dışında <laughs> başka türde de hani etkileri oldu. Hem çok iyi insanlarla tanıştım gerçekten. Hem de mesela edit yapıyorum ya. O zaman bakıyorum yüzüme. Beğenmediğim bir şey varsa onu değiştirme yolunda bir şeyler yapıyorum. Bir aksiyon alıyorum. O açıdan da iyi oldu. Mesela kilo verme konusunda da beni ya kafamı en çok değiştiren şey edit yapmak oldu. Hani bakıyorum yüzüme, kollarıma bakıyorum, verebilirim, vermem gerekiyor. Ya da mesela kaş şeklim değişti kanalın başından beri. Tabii fark etmemişsinizdir o kadar da ama hani farklı alanlarda bana yardımcı olması için bu hesaba başlamıştım, bu kanala başlamıştım. Ve işe yarıyor. Ben hiçbir zaman dediğim gibi parfümlerden çok iyi anlıyorum demedim. Sadece hani 20 yaşındaki bir insan olarak parfümler hakkındaki fikirlerimi size anlatıyorum. Hani zaten size göre ben ne zaman parfümden anlıyor olacağım ki? 30 yaşına gelince mi, 100 şişe parfüm olunca mı? Ya da kendi parfümü çıkarttığımda mı o şerefe nail olabileceğim? <laughs> Bilmiyorum ama dediğim gibi bu kanalı sadece kendi fikirlerimi anlatmak için açtım. Ve hani her şeyin en iyisi benim diye düşünüyorsanız da bu çok objektif bir alana kaymaya çalıştığınız anlamına gelir. Parfüm de bunu kaldıracak bir konu, alan değil. Demek ki siz yeterince subjektif düşünemiyorsunuzdur. Eğer parfümde en iyi siz olduğunuzu düşünüyorsanız. Burada da soru işareti oluyor. Hani gerçekten parfüm sizin alanınız mı değil mi şeklinde. Bunları bir düşünün. Benim kanalımda ne bana ne başkalarına kötü yorumlar yapmayın. Kaldıracak bir kanal değil burası. Ben de kaldıracak bir insan değilim demiş olalım. Bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu açıklamayı da bir kere yapıyorum. Son kez yapıyorum demiş olalım. Bu şekilde. Parfümle kalın, mutlu kalın.